Son günlerde görüyorsunuzdur sosyal medyada bir doktora bir hasta gidiyor. Doktor onu çıplak olduğunu ve teşhirci olduğunu iddia ederek muayene etmek istemiyor. Oradan çıkıyor.
Nasıl karışabiliyorsunuz ya?
Tamam, ben karışmıyorum. Ben hasta seçiyorum. Hasta seçme hakkım var. Hekimin hasta seçme hakkı var. Hastanın hekim seçme.
Ama siz az önce çıplak gelen diye bir cümle kullandınız.
Tamam. Evet. Teşhircileri muayene etmiyor.
Teşhirci derken siz kim oluyorsunuz da bana teşhirci diyorsunuz ya?
Çıkar mısınız lütfen? Sizi muayene etmiyor. Sizi muayene etmiyorum. Çıkın lütfen.
Doktorun e, tutumunu birazcık e, eleştirmek gerekiyor. Sosyal medya çünkü ikiye ayrılmış durumda. Doktorun yanında olanlar, doktorun karşısında olanlar. Bence ortada olalım. Doktor da olsa bir Müslüman şahsiyeti olarak karşıdaki kişiyi rencide etmeden, karşıdaki kişiye güzellikle, tatlı dille söylemek daha güzel olur. O abimizin meselesi. Ama bu kendi tarafımıza Müslüman cenahı söyleyelim de diğer taraf maalesef şunu hiç düşünmüyor. Ya arkadaş, nedir bu ya? Bu kılık kıyafetteki rezillik, kepazelik nedir? Bir kendinize gelin. Yani size çıplak halinize bakmak zorunda mıyız? Bir karikatür var. Şimdi buraya koyuyorum. Niye bakmıyorsun bana? Sapıksın sen. Yani çıplak insana bakmamak sapıklık. Çıplak insanı seyretmemek sapıklık. Kalçasına, göğsüne, vücuduna bakmamak sapıklık düşünüyorlar. Arkadaş, ben sana bakmak zorunda değilim. Sen niye beni buna zorluyorsun? Kendin hem günah işliyorsun, hem bedenini açıyorsun, hem de gelip buna benim bakmamı istiyorsun. Bakmadığım halde sapık ilan ediliyorum. Bu çok saçma bir şey. Lütfen bu cenah da kendine gelsin. Ortada buluşalım. Bizler Müslüman kesim olarak tatlı dille uyarmaya çalışalım. Diğer kesimde lütfen kılık kıyafetine dikkat etsin. Bu şekilde İslam'a da, insanlığa da, tabiata da aykırı kılık kıyafetin bu şekilde çıplak olması. Rabbim Celle Celaluhu her türlü fitneyi, fesadı toplumumuzdan kaldırmayı ve kardeşçe bu ülkede yaşamayı nasip eylesin.